Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta Ferrari modunun tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Daha doğrusu Ferrari haritası. Haritamıza bakalım, inceleyelim. Gördüğünüz gibi Ferrari muhteşem ötesi yapmış adam. Harbiden de yapanın eline sağlık. Gördüğünüz zaman birebir Ferrari. Aynen birebir jantlara falan. Biraz daha hani böyle parçalar yakın olmaya kalksa adam resmen yapacak. Şuraya da bir amblem falan. Oo, muhteşem. Arabanın biz şuradan bir içine dalış yapalım. Bu güzelim Ferrari'yi. Şuradan bir hop. Allah kıydım. Egzozdan içeri girdim. Çok güzel, burada gezeriz. Ha işte bizim Ferrari var, geçen böyle mangala gidiyoruz. Ne yapacaksın? Ferrari ile mangala gitmek. İçi nasılmış? İçine bakalım bir. Şu an nereden girdim, nereye gideyim fikrim yok ama koskocaman bir Ferrari'nin içerisinde olduğundan haberim var. Aynen. Arka taraftan girdik. Bir şey yapalım. Şu an bir yukarı çıkamayacağız mı? Allah, arabayı delik deşik ettim. Arabanın biz neresindemişiz? Ha, motor kısmında. Bir şuradan çıkalım. Ön camı patlatalım be. Hop, dalışımızı yaptık. Gençler şurada gördüğünüz gibi adamlar fren, gaz filan her boku koymuşlar. Üşenmemişler. Buraya bir bilgisayarlı sistem. Bunu size linkini atarım aşağı yorum kısmına, hakkında kısmına. Oradan indirebilirsiniz siz de. Bu şekilde kurarsınız. Hava atarsınız. Ben yaptım dersiniz arkadaşlarınıza. <laughs> Direksiyon. Hadi beyler, Ferrari'si kaçırıyoruz. Bir de gitse var ya 10 numara olur ha. Ferrari modu değil de Ferrari mapı bu ya. Ferrari modu da vardı bir tane. Onu da size atarım linkini bulabilirsem. 10 numara o da. Gördüğünüz gibi beyler vites topuzu. Hepinizin tahmin ettiği bir cümle var. Seni vites topuzuna oturturum. Buymuş beyler. Böyle tıklıyorsun, oturuyorsun. Oturamıyorsun bile. Buymuş. Oturdun kırdın bile. Şimdi bu güzelim Ferrari'ye ne yapılır? Tabii ki de hepinizin düşündüğü gibi bir TNT gider. Yani acımasızca bir TNT. Bakalım Ferrari'nin ne kadarına hasar verebilir. Güzelim Ferrari'yi ne hale getireceğim.
Ha, bir bok da olmuyor fazla ya, cırtmış. Ve daha farklı mapları ben size linkini atarım. Hani amacım pek mapı tanıtmak değil de siz görün alfa. Ferrari'nin görünüşü şu mesela. Gördünüz mü? Ha, beğenen indirir. Hava atarsın. Ben yaptım dersin. Olmaz mı? Olur. Güzel de durur. Hadi ben yaptım dersen kimse yemez. O yalan olmaz şimdi. Hani Türkler yapan da yapar ama ya bizden de on numara adamlar yapıyor yani. Her neyse beyler, kendinize iyi bakın. Daha fazla video istiyorsanız bu tarzda beğenmeyi unutmayın. Yazın yorum kısmına. Sen yap yapma işte yazın bir şeyler. Canınız sağ olsun sizin. Hadi kendinize iyi bakın.